Önümüzde hem kritik hem dinamik bir süreç var. Onların her birinin can güvenliği, emniyeti bizim için altın değerinde, hayati önem taşır. En önemli husus salimen bu vatandaşlarımızın ailelerine kavuşmalarıdır. Şu anda elhamdülillah sağlıkları ve durumları ile ilgili herhangi bir olumsuzluk yok. Günlerdir, haftalardır süren yoğun çalışmalar neticesinde bu gece sabaha karşı vatandaşlarımızı aldık ve ülkemize getirdik. Bu mutlu haberi paylaşmaktan büyük bir onur duyuyorum. Sağ salim hepsi ülkemize ulaştılar. Tekrar geçmiş olsun milletimize ve ailelere geçmiş olsun. Allah bir daha böyle bir acı yaşatmasın.
Dimdik durdular. Neyi temsil ettiklerinin bilinciyle hep devletlerine ve her an arkalarında olan milletlerine güvendiler. Bugün aramızdalar. Bu devleti idare eden Türkiye Cumhuriyeti Hükümeti yetkilileri kendi vatandaşının bir tek telini bile, bir tek saç telini bile dünyaya ve aleme değişmez.